Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allah Teala Hazretleri yapmış olduğumuz ibadetleri kabul eylesin. Hatamız, günahımız, kusurumuz ne kadar çok ise aff ve mağfiret eylesin. Rabbim bizleri burada topladığı gibi cennet-i alada toplasın. Şimdi kıymetli kardeşler, ilim meclislerinin öneminden bahseden şu hadis-i şerifi tekrarlamak istiyorum. Yani inanın biz buraların kıymetini bilmiş olsaydık, eğer ki meleklerin gerçekten ilim yoluna, ilim için yola çıkmış insanların altına kanatlarını sermiş olduğunu bilseydik ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ilim meclislerinin cennet bahçelerinden bir bahçe olduğunu anlamış olsaydık, vallahi ilim meclislerine her daim akın akın yürürdük. Ama bugün bizler kendi nefsimize o kadar aldanmışız ki, dünyanın çıkarları bizleri o kadar çok sarmış ki, vallahi Allah'ın davasını geriye atmışız. Ama inanın ki kim Allah'ı unutursa Allah Teala da onu kendi nefsine unutturur. Yani gerçekten dünyadaki amacı ve gayesini, kendisinin dünyada yapmak istediği ibadetleri ve taatlerin hepsini geriye atar. Allah Teala onu kendi nefsini unutturduktan sonra artık dünyanın meşgalesiyle, üzüntüsüyle, derdiyle, meşakkatiyle, öfkesiyle ve siniriyle meşgul olmaya başlar da Allah Teala onu o haliyle en son mezara kadar götürür ve canını o hal üzerine alır. Ve Allah'ın huzurunda yapmış olduğu her şeyin hesabını verir. İnşallah şu hadis-i şerifi zikredip derse başlayayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, nerede bir Allah'ı zikreden bir topluluk olsa melekler semada gezerler ve onları ararlar. Ve onları buldukları zaman da diğerlerini de çağırırlar. Taal, taal diye. Gelin, gelin, burada Allah'ı zikreden bir topluluk var diye. O melekler diyor gelir, onların üzerine halaka kura kura ta semaya kadar çıkarlar. Allah Teala onlara sorar. Der ki nedir bu haliniz? Derler ki ya Rabbi seni zikreden bir topluluk bulduk. Peki derler onlar benden ne istiyorlar? Ya Rabbi senden onlar cennetini istiyorlar. Peki onlar hiç cennetimi gördü mü? Görmedi ya Rabbi. Peki görmüş olsalardı diyor ki onlar cenneti kazanabilmek adına daha fazla ibadet ederlerdi. Peki onlar bana neyden sığınıyorlar? Ya Rabbi onlar cehenneminden sana sığınıyorlar. Peki onlar hiç cehennemimi gördü mü? Diyor vallahi onlar görmedi ya Rabbi. Peki onlar cehennemi görmüş olsaydı ne hal üzerine olurlardı? Diyor ki onlar o cehenneme girmemek adına ellerinden gelenlerini yaparlardı. Peki onlar benden ne istiyorlar? Onlar senin onları affetmeni istiyorlar. Onlar sana sığınıyorlar. Onlar seninle ancak bu dünyanın içerisinde var olabileceklerini biliyorlar. Allah-u Teala dedi ki o zaman ben onların hepsini affettim. Meleklerden bir tanesi dedi ki ya Rabbi o meclisin içerisine falanca ile işi, işi olduğundan, filanca meselesi olduğundan veya falanca sebepten dolayı gelenler de vardı. Onları da mı affettin? Allah-u Teala buyurdu ki benim adımın zikredildiği yerde olan gafil olmaz, dedi ki ben onları da affettim. Şimdi bizler şunu bileceğiz.
İlim meclisleri Allah-u Teala'nın adının anıldığı yerler vallahi bizlerin kurtuluşuna sebep olan mekanlardır. Eğer bizler buraların kıymetini bilmezsek Allah-u Teala nasıl ki okuduğumuz ayet-i kerimelerde Yahudilerden bahsediyor ve diyor ki ben size nimetler vermiştim. Bunlardan en büyüğü imandı. İmanın üzerine size bir peygamber vermiştim. Size bir komutan tayin etmiştim. Siz bu komutanla beraber bu komutanın fethettiği yerleri topraklarınıza katmış da nice toprakların sahibi olmuş ve bunun üzerinde beni zikrediyor. Bu topraklar üzerinde nimetler yeşertip onlardan istifade ediyordunuz. Eğer bugün sizler de aynen Yahudilerin yaptığı gibi, eğer bugün bizler de aynen Yahudilerin yaptığı gibi onlara verilen nimetlerden olan ilk önce iman nimeti ve arkasından bizlere verilmiş olan dünyalık nimetleri unutursak vallahi Yahudilerin lanetlendiği gibi bizler de lanetleniriz. Onların cehenneme sürüklendiği gibi bizler de sürükleniriz. O yüzden bizlere Allah-u Teala hatırlatıcı oluyor. Sizlere vermiş olduğum nimetleri hatırlayın. Bugün vallahi en büyük nimet imandır. İkincisi ilim meclisleridir. Üçüncüsü aklımız ve fikrimizin Allah yolunda kullanılmasıdır. Bedenimizin Allah yolunda paralanmasıdır. Bu sağlığımız dahi, evimizdeki keyfiyet ve bereket dahi Allah'ın vermiş olduğu nimetlerden birer tanedir. Ama en önemlisini imanın ve daha sonra da bedenin Allah yolunda paralanmasıdır. Eğer ki bu hali yaşayamazsak işte aynen Yahudilere söylenen sözler gibi belki de o ayetler bir gün bizim de karşımıza çıkarılıp bizlere söylenecek. Allah Teala o halden muhafaza etsin. Estaizu billah. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Şimdi kırk dördüncü ayet-i kerimeye geldik. Allah Teala burada hala e, kitap ehline sesleniyor. Diyor ki ve اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ. Sizler diyor iyiliği insanlara emredip de وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ kendi nefislerinizi unutuyor musunuz? Yani siz Yahudiler olarak bir dine sahip misiniz? Sahipsiniz. İnsanları Allah'a davet ediyor musunuz? Ediyorsunuz. Bir peygambere ve bir kitaba davet ediyor musunuz? Ediyorsunuz. Ve bu kitabın içerisindeki kuralları onlara anlatıyor musunuz? Anlatıyorsunuz. Peki bunun karşılığında siz onlara anlattığınız halde onlara belki de namazı, onlara belki de zekatı, onlara belki de hoşgörüyü, belki Allah katında size sorulacak olan bütün meselelerin hepsini anlatıyor musunuz? Anlatıyorsunuz. Peki anlattığınız halde neden kendi nefislerinizi unutuyorsunuz? Yani bu kitap sadece insanlara indi de size inmedi mi? Bu peygamber insanlara geldi de sana gelmedi mi? Bu anlatmış olduğun cümleler sana ait değil mi? Yani bunlar kendi nefislerini anlatman için değil de başkalarına anlatman için mi var? Yani siz bir Resulü düşünebilir misiniz ki kendisi anlatmış olduğu hiçbir sözün ardında durmuyor. Kendisi böyle bir hali yaşamıyor. Veya hangi bir tebliğ edici, hangi bir el emri bil maruf işini yüklenen insanlar, davetçi dediğimiz insanlar böyle bir halin üzerinden geri duruyor. Vallahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, diyor ki ben miraca çıktığımda orada bir takım insanlar gördüm. O insanlar demirden taraklarla dudaklarını kesiyorlardı. Diyor ki ben sordum ona, onlara, dedim ki bunlar kimlerdir? Dedi ki bunlar insanlara iyiliği emredip kendileri o iyilikten uzak duranlar, insanları kötülükten nehyedip ama o kötülüğün içerisine batanlardır. İşte eğer ki bizler de bugün Allah'ın dinini ortamlar bulduğumuzda anlatıyor ama kendi nefislerimizle baş başa kaldığımızda haramlara dalıyor. Allah'ın bize sunmuş olduğu iyilikleri terk ediyor. Belki burada anlattığımız gibi ilmin önemini anlatıyor ama kendilerimiz yalnız kaldığımızda hayatın bize sunmuş olduğu o eğlencelerle meşgul oluyorsak demek ki aynen bizler de ona muhatabız. Allah muhafaza, düşünelim ki bizler ahiretteyiz ve cehennemin içerisinde ki demirden taraklarla dudaklarımızı kesiyoruz. Vallahi düşünüyorum, bu belki azapların en küçüğüdür ama insanoğlu buna dahi katlanamaz. Eğer ki böyle bir halin içerisinde olmak istemiyorsak, böyle bir ayetin muhatabı olmak istemiyorsak, hayatın her alanında bizlerin bunu düşünmesi ve tefekkür etmesi lazım. Yani bugün bizler kendi arkadaşlarımıza bunu anlatıp kendimizi yok sayamayız. Kendi eşimizden bunu bekleyip kendimizi yok sayamayız. Kendi çocuklarımızdan bunu bekleyip kendimizi yok sayamayız. Ehlimizi, akrabamıza bunları anlatıp kendimizi yok sayamayız. Yani bugün bizler Allah'ın davasını benimsemiş olanlar, eğer ki Müslümanım diye kendini niteleyenler olarak bu hali yaşayamıyorsak eyvahlar olsun bize. O gün vallahi hesap daha da çetin olacaktır. Hani bizler biliyoruz ki üç takım, üç sınıf insan vardı ki bunlar ahirette Allah'ın huzuruna çıkacaktı ve onlar cehenneme sürüklenecekti. Kimdi bunlar? Birincisi zenginler, ikincisi şehitler, üçüncüsü alimler. Şimdi bunlara sordukları zaman o zengine dediler ki sen dünyada ne yaptın? Diyecek ki ben dünyada paramı kazandım ve ya Rabbi senin yoluna harcadım. Allah Teala diyecek ki sana o gün ne kadar zengin, ne kadar lütufkar, ne kadar cömert adam desinler diye bu işi yapmıştın. Diyecekler ki dünyada da demişlerdi, atın bunu cehenneme. İkinci sınıf şehitler gelecek ve şehitlere diyecekler ki sen dünyada ne yaptın? Diyecek ki ya Rabbi ben dünyada canımı senin yoluna feda ettim. Diyecek ki sen dünyada sana ne kadar kahraman bir adam desinler diye bu işi yapmıştın ve sana dediler. Dünyada alacağını aldın, atın bunu cehenneme. Şimdi bir de üçüncü sınıf gelecek, alim bilen insanlar. Alim dediğimiz illaki bütün edebiyatı parçalamış, Kur'an'ın içerisindeki her meseleyi öğrenmiş adam olması gerekmiyor. Alim bilen insandır. Sen bu Kur'an'dan bir parça biliyorsan onunla amel ettiğin sürece Allah Teala sana mükafatını verecektir. Ama bu Kur'an'ı bildiğin halde yüz çeviriyorsan Allah Teala bunun hesabını da soracaktır. Aynen şimdi soracağı gibi. Diyecek ki sen bu ilmi niye öğrendin?
Diyecek ki ya Rabbi ben bu ilmi öğrenip senin dinini yüceltmek adına, birilerine bu İslam'ı taşımak adına öğretmiştim. Diyecek ki o gün sana insanlar ne kadar güzel konuşuyor. İnsanlar sana diyecek ki ne kadar büyük bir alim, ne kadar hoş bir insan, ne kadar büyük bir ilim sahibi desinler diye sen bunu öğrenmiştin ki dünyada sana bunu demişlerdi. Sen dünyada alacağını aldın, hadi atın bunu cehenneme. Şimdi bizler bu üç sınıfı öğrendik. Bu üç sınıftan bir tanesi ne? Alimler. Yani bilen insanlar. Kur'an'dan en azından bir parçayı kendine nasipdar almış olan insanlar. Bu insan eğer ahirete gidip de Allah'ın huzuruna çıktığında bu işi sadece bir tiyatroya çevirircesine, sadece bu işi yaşamak adına o işi yapıyorsa vallahi alacağı hiçbir karşılık yok. Bir insan ahirette amel defterinin dolu dolu olmasını istiyorsa vallahi anlattığını yaşaması kendisine yeterlidir. Bildiğini yaşaması kendisine yeterlidir. Amel, İlim, amel ve ihlas üçlüsünü kendisinde barındırması yeterlidir. Allah Teala bizlerden çok büyük bir iş, işler beklemiyor. İnanın bugün bizler Allah'a tam manasıyla tevekkül eden insanlar olsaydık oturduğumuz yerden dahi Allah Teala yardımını bize gönderirdi. Ama bugün Allah Teala'ya oturduğumuz yerden tam manasıyla ibadet ve itaat edemediğimiz için Allah Teala bizlere vallahi yardımını göndermiyor. Bizler bu kadar günahımıza rağmen Allah Teala göklerden yağmurları yağdırıyorsa, yerden nimetlerini bitiriyorsa, inanın ki bizler Allah'a tam manasıyla itaat ettiğimizde Allah Teala dünyanın hepsini bize hizmetçi kılardı. Ama bugün bizler oturmayı Allah yolunda, o davası uğrunda koşmaya tercih ediyoruz. Bugün bizler nefislerimizi doyurmayı Kur'an nuruyla doldurmaya, Kur'an nurunu taşımaya tercih ediyoruz. Bugün bizler Allah'ın dinini yaşamayıp da dünya meşgalesiyle meşgul olmayı, ticaretlerimizle, işlerimizle daha fazla zaman geçirmeyi Allah'ın davasıyla meşgul, meşgul olmaktan öne geçiriyoruz. E peki Allah Teala kendi dinine yardım etmene yardım eder mi? Bizler biliyoruz ki kim Allah'ın dinini dert edinirse Allah Teala da onun derdini dert edinir. Ne dünyanın içerisindeki hiçbir dert onu yorar, ne kalbini ne de aklını meşgul eder. Vallahi Allah'ın dinini dert edinen hem dünyada hem de ahirette kazananlardan olur. Allah Teala bizi kazananlardan eylesin. Ve entum tetlûnel kitap. Ve dedi ki sizler de aynı şekilde kitapları okuyansınız. Yani dedi ki sizler insanlara iyiliği emrediyorsunuz. Kendi nefislerinizi unutuyorsunuz. Oysa ki sizlerin elinde bir kitap var. Bu kitaba iman ettiğiniz, bu kitabı okuduğunuz halde, yani aslında o bu kitap size nasihat olucu olarak geldiği halde sizler sadece kitabı ne yapıyorsunuz? Dilinize sadece katıyorsunuz. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, öyle bir zaman gelecek ki iman şu boğazdan aşağı inmeyecek. Yani ne yapacak? Sadece sözlerde kalacak. Sadece dillerde kalacak. Bugün herkes kendine Müslümanım demiyor mu? Diyor. Peki yaşantılar kendilerine Müslümanım diyor mu? Vallahi hiç kimsenin yaşantısı kendisini Müslüman olarak göstermiyor.
Aynı şekilde diyor ki Allah Teala, sizler kitapları okuyuculardınız. Yani bugün Kur'an bizim elimizde değil mi? Kur'an bizim elimizde. Okuyabiliyor muyuz? Okuyabiliyoruz. Anlayabiliyor muyuz? Elhamdülillah anlayabiliyoruz. Anlatan güzel insanlar var, güzel alimler var. Bu zamanda Kur'an'ı anlamamak için hiçbir sebep yok. Peki her şey önümüzde mi? Önümüzde. Bunu gördüğünüz halde nasıl olur da kendiniz söyleyici oluyorsunuz da mesela bir insanla oturun konuşun. Vallahi sorun, deyin ki Allah'ın hükümleri meselesini konuşun. Allah'ın dindeki meselesini konuşun. Rububiyet meselesini konuşun. Allah-u Teala'nın ilahlık meselesini konuşun. Dünyayı yaratmasını konuşun. Herkesin fikri var. Herkes bu konuları biliyor. Herkes anlatabiliyor. Adamla konuşamıyorsun, adam seni sözleriyle eziyor. Diyorsun ki ya ne kadar büyük alim, neredeyse öyle diyecek hale geliyorsun. Peki yaşantısına bakıyorsun. Vallahi yaşantısında İslam emaresinden hiçbir şey yok. Yani kendisi her şeyi bildiği halde, kitabı okuyabildiği halde, gözüyle gördüğü halde Allah'ın davasına verebilecek hiçbir şey yok. Zamanı yok bu adamın. Parası yok bu adamın. Makamı yok bu adamın. Malı yok bu adamın. Hiçbir şeyini feda edemiyor. Oysa ki baktığın zaman gözle görülecek dünyalık bütün nimetler üzerinde barındırmasına rağmen Allah'ın yoluna verecek ne bir adımı ne de bir sözü var. Sözleri sadece nereye çalışıyor? Batılın yoluna. Amelleri nereye çalışıyor? Batılın yoluna. Sözleri kimi memnun ediyor? Şeytanı. Amelleri kimi memnun ediyor? Şeytanı. Vallahi o memnun etmiş oldukları şeytan ahirette de onları hüsrana uğratacaktır. Ve kendisi hadi gidin benden uzak olun, benim azabım bana yeter diyerek onları yüzüstü bırakacaktır. Peki bizleri yüzüstü bırakacak o şeytanın peşinden gitmeye değer mi? Onun yolunda zamanı harcamaya, malı harcamaya değer mi? Nefislerimizi doyurmaya, kendi kalbimizin içerisinde nefsi emareleri, siyah noktaları atmaya değer mi? Vallahi değmez. Eğer ki bugün bizler hala Allah-u Teala bizlere bu sözleri duyurtuyorsa bizlere hala bir fırsat veriyordur. Ve diyordu ki sana tövbe etme fırsatı sunuyorum. Sana bu Kur'an'ı, bu lisanı, bunu anlatıcılara gönderiyorum. Sen eğer hala bu halinle de Allah'a tövbe etmiyorsan bil ki sen sapanlardan veya saptıranlardansın. Allah muhafaza. Allah Teala ne buyurdu? Dedi ki İnsanlara iyiliği anlatıp da kendi nefislerinizi unutuyor musunuz? Oysa ki sizlerin ellerinde kitaplar vardı. Sizler kitapları okuyordunuz. Efela taqilun. Sizler neden akletmiyorsunuz? Allah Teala bu hitabı bize söylüyor yani. Neden akletmiyoruz? Neden düşünmüyoruz? Hani dünya hayatı sonlu mu? Sonlu. Önümüzde bir rehber ve Kur'an var mı? Var. Bu işi yaşayan bir önder Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem var mı? Var. Yerlerin ve göklerin yaratıcısı olan Allah-u Teala'nın gücü ve kudreti de hep inananların yanında mı? Yanında. Peki o zaman neden akletmiyoruz? Neden hala dünyanın içerisindeki meselelerle, meşakkatlerle uğraşıyoruz? Bugün dünyanın her yerinde Müslümanlar bizleri beklerken, bugün dünyanın her yerinde Müslümanlar zulme uğrarken, bugün dünyanın her yerinde Allah'ın adını taşımamız gerekirken, Bizler neden hala oturmayı tercih ediyoruz? Neden hala nefislerimiz boş işler meşgul? Vallahi bugün kendine Müslümanım diyen insanların kendine adet edindikleri o kadar saçma sapan işler var ki, oysa Allah Teala buyuruyor ki onlar boş işlerden yüz çevirirler. Adam bana soruyor, diyor ki hocam bu helal değil mi? Hocam bu caiz değil mi? Tamam caiz de sana değil ya. Sana değil ya. Sen Müslümansın. Sen bu işi bilensin. Allah Teala buyuruyor ki müminlerin vasfındandır onlar boş işleri terk ederler. Sen nasıl boş işle uğraşırsın? Bu kadar insanlık seni beklerken, bu kadar insanlık senin tebliğ görevini sırtında görüp sana bir şeyleri yüklemişken sen nasıl oturabilirsin? Bacılar seni bekliyor. Yavrular seni bekliyor. O çadırlarda yaşayan insanlar seni bekliyor. Sen hala oturmuş eğleşmeye çalışıyorsun. Allah Teala bizi o halde muhafaza etsin. Vesta'inu bis sabri ve salah. Ve Allah Teala bize aynı şekilde bu halden kurtulduktan sonra da nasıl yardım isteyeceğimizi de öğretiyor. Yani Allah Teala ayetlerin hepsini öyle sıralıyor ki yani bizler bu ayetlerin hemen arkasından ne yapacağımızı da öğreniyoruz. Allah Teala buyuruyor ki vesta'inu bis sabri ve salah. Sabrederek ve namaz kılarak Allah Teala'dan yardım isteyin. Ne yapın? Sabırda bulunun. Sabırlı bir halin içerisine girin. Yani bu sabrınız ibadet noktasında sabır olsun, günaha girmeme noktasında sabır olsun, tebliğde ve davette sabır olsun, infakta malınızı verirken sabır olsun, eşinizden zaman ayırırken sabır olsun, çocuğunuzdan zaman ayırırken sabır olsun, dünyanın içerisindeki nefsinizi besleyen şeylerden sabır olsun, hep bir şeylerden sabır olsun. Yani onlardan biraz uzaklaşıp Allah'a dayanırken en azından bir gece namazına kalkmak adına, en azından sabah namazlarını kaçırmamak adına bir sabır olsun. İlim yoluna gidebilmek adına, ilmi öğrenip insanlara anlatmak adına sabır olsun. İnsanların senin suratlarına, ho sen de daha düne kadar bizimle beraberdin, hayırdır hacım oldun, hocam oldun sözlerini duyup da dinlememek adına sabır olsun. Allah'ın davasını sırtlandığında kafirlerin senin boynuna kılıçlarını dayandığındaki sabrın olsun. Sabır her yönlüdür. Bizler eğer ki sabredenlerden olursak Allah Teala ne buyurur? Sabredenleri müjdele. Peki müjde ne? Allah'ın cenneti. Altından ırmaklar akan ve içerisinde bin bir çeşit nimetin olduğu ve hiçbir gözün görmediği o nimetlere sahip olmaktır işte o müjde. Eğer ki bizler de Allah Teala'ya sabredebilirsek davası yolunda vallahi biz de müjdelenenlerden oluruz. Ve arkasında ne buyurdu? Ve saleh, namaz ile de Allah Teala'dan yardım isteyin. Demek ki Allah Teala bize ne gösteriyor? Birincisi sabrı, İkincisi namazı. Sahabenin büyüklerinden bir tanesiydi. Allah alem kendisinin evladı ölüyor. Evladı vefat ediyor. Ondan sonra direkt kendisi o yolculuk esnasında bu haber kendisine ulaştığında diyor ki atından indi. Daha sonradan iki rekat namaz kıldı ve diyor ki namazını çokça uzattı. Namazını uzattıktan sonra ellerini açtı, duasını yaptı. Ondan sonra insanlar sordu, dedi ki neden böyle bir şey yaptın? Dedi ki Allah Teala buyuruyor ki önce sabrederek sonra da namaz kılarak Allah'tan yardım isteyin. Dedi ki ben evladımın acısını ancak bu şekilde tezkiye edebiliyorum. Dedi ki ben önce sabrettim, sonra namazımı kıldım. Ve Allah Teala'ya ben duamda, niyazımda bulundum. Bana bu amel noktasında güç ve kuvvet versin diye. Yani bugün bizler de aynı şekilde Allah'ın davasında bir şeyleri kaybedeceğiz.
Allah'ın davasına nefislerimizden tavizler vereceğiz. Allah'ın davasına bazı şeyleri eksilteceğiz. Bunları nasıl gerçekleştireceğiz peki? Biz diyoruz ki bizler selefi takip eden insanlarız. Bizler diyoruz ki sahabeyi takip eden insanlarız. Bizler diyoruz ki Allah Resulü'nü takip eden insanlarız. Peki onlar ne yaptılar? Vallahi ben hiçbir selef bilmiyorum ki kendisi gece namazını ihmal etmiş olsun. Ben hiçbir selef bilmiyorum ki nafilelerini azaltmış olsun. Ben hiçbir selef bilmiyorum ki gözlerinden yaşları eksiltmiş olsun. Vallahi onlar bu yolun önderleri olarak bize sabır ve namazı aynen bu ayet-i kerimeden öğrendikleri gibi bize miras olarak bıraktılarsa, bizlerin de aynı şekilde sabrederek ve namaz kılarak Allah-u Teala'dan yardım istememiz lazım. Bugün bizler biliyoruz ki Allah-u Teala bir vadi dolusu altını bizlere verse vallahi hazinesinden hiçbir şey eksilmez. O zaman Allah-u Teala'dan dini için, dinine yardımcı olabilmek adına bizler de yardım istememiz lazım. Ya Rabbi benim nefsim çok kötü. Ben nefsimin düzelmesi adına senden yardım istiyorum. Ya Rabbi benim eşimde şöyle fenalıklar var. Ben eşimin düzelmesi adına senden yardım istiyorum. Ya Rabbi benim ilmim çok az. Ben ilim öğrenebilmek adına senden yardım istiyorum. Ya Rabbi benim param az. Ben senin yolunda feda edebilmek adına yardım istiyorum. Hiç kimse demesin ki Müslüman fakir olacak. Vallahi Müslüman zengin olması lazım. Allah'ın davasına daha çok yardımcı olması lazım. Hiç kimse fakirlik şuuru içerisinde olacağım diye bir düşünceye girmesin. Allah yoluna feda edebiliyorsan mal senin için büyük bir zenginliktir. Allah yoluna feda edebiliyorsan sağlık senin için büyük bir zenginliktir. Allah yoluna feda edebiliyorsan güç, kuvvet ve beden senin için büyük bir zenginliktir. Ama sen bu senin elinde olan nimetleri Allah yoluna kullanamıyorsan işte o zaman senin için büyük bir zillettir. İnsanın buraya doğru anlaması lazım. Ne yapacağız? Bize nimet verilmiş olan şeyleri Allah yolunda feda edebilmek adına veya elimizde olmayan nimetleri isteyebilmek adına sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyeceğiz. Estağfirullah. Ve inneha lekebiratun. Muhakkak ki bu çok büyük bir iştir. Bak Allah Teala buyuruyor ki muhakkak ki bu çok büyük bir iştir. Yani Allah Teala bir işin büyüklüğünden bahsediyorsa demek ki nefislerimize çok zor gelecek. Bir insanın sabretmesi nefsine çok zor gelecek. Sabrettikten sonra Allah-u Teala'ya ibadet etmesi, Allah'ın büyüklüğünü bilmesi, başını secdelere koyması kendisine çok büyük gelecek. O yüzden Allah-u Teala buyuruyor ki ve inneha lekebiratun. Muhakkak ki bu çok zor, büyük bir iştir. Allah-u Teala bize böyle söyledi. Demek ki bizler Allah-u Teala'ya hakiki manada ibadet edebilecek bir vasfa sahip olsak, yani nefissiz bir halimiz olsa Allah-u Teala böyle bir sözü kullanmazdı bizlere. Dedi ki bu çok büyük bir iştir. Arkasından ne buyuruyor? İlla alel haşin. Ancak bu Allah'tan korkanlara zor gelmez. Bak Allah Teala dedi ki bu çok büyük bir iştir. Ama Allah'tan korkanlara ise bu zor gelmez. Şimdi biz düşünmemiz lazım. Biz Allah'tan korkanlardan mıyız? Yani Allah-u Teala ittakullah ve ittakullah diye bizlere söylerken, Allah'tan korkun, Allah'tan korkun diye söylerken işte haşiin dediği kalplerinin titreme meselesi, kalplerin Allah'ın O vermiş olduğu azametin karşısında titreme meselesini biz ancak işte bu meseleden anlayabiliriz. Acaba musibetler karşısında sabredebiliyor muyuz? Ve başımızı her daim Allah'ın yoluna koyarak onun büyüklüğünü, kendimizin ise acizliğini anlayabiliyor muyuz? İşte Allah Teala o yüzden buyuruyor. Bu büyük bir iştir. Ancak haşyet sahibi olanlar, ancak Allah'tan korkanlara zor gelmez. Oysa ki bu çok büyük bir iştir. Şimdi bugün insanın kendi nefsini muhasebeye alması lazım. Ben acaba gerçekten Allah'tan korkan biri miyim? Acaba gerçekten musibetler karşısında veya Allah'ın yoluna bir şeyleri feda etme karşısında sabır ve namaz üzerine miyim? İnsanın kendini bunu kontrol etmesi lazım. Allah Teala hem sabredenlerden hem de namazını dosdoğru kılanlardan eylesin. اَلَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ اَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ وَاَنَّهُمْ اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Allah Teala buyuruyor ki اَلَّذ۪ي يَظُنُّ, diyor ki onlar, o haşyet sahibi olanlar var ya, Allah'tan korkanlar var ya, neden Allah'tan korkarlar? اَلَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ اَنَّهُمْ مُلَاقُوا, diyor ki muhakkak ki onlar Allah'a kavuşacaklarını biliyorlar. Burada normalde Allah Teala zan kelimesini kullanıyor ama buradaki zan kelimesi aslında yakinlik olarak geçmiştir. Yani bir kişinin sadece zannı değildir, umarım manasında değildir. Onlar muhakkak ki Allah Teala'ya kavuşacaklarını bilirler. Yani bugün aynı şekilde bizler ölümün varlığını biliyor muyuz? Biliyoruz. Kabri biliyor muyuz? Biliyoruz. Mahşeri biliyor muyuz? Biliyoruz. Allah Teala'nın herkesin tek tek hesabını çekeceği zamanın, o mizanın ve terazinin kurulduğu alanı biliyor muyuz? Biliyoruz. Diyor ki işte o haşyet korkusu içerisinde olanlar öyle bir yakinen Allah'a inanırlar ki onlar bilirler ki Allah'ın Rablerine kavuşacaklardır. Ve ennehum ileyhi raciun, ve onlar muhakkak ki de dönüşün Allah'a olacaklarını bilirler. Yani biz Allah'tan başka dönüş yolunun olmadığını biliyoruz. Allah'tan başka sığınılacak bir kapı olmadığını biliyoruz. Bizler aynı şekilde en sonunda Allah'a kavuşacağımızı da biliyoruz. Eğer bunları biliyorsan o zaman sen Allah'tan korkanlardansın. Allah'tan korkanlar olduğunun delili nedir? Sabır ve namaz üzerine hayatını ikame edenlerdendir. Eğer ki haşyet sahibiysek sabrı ve namazı üzerimize alanlarız. Eğer haşyet sahibi olduğumuzu nasıl anlarız diye soruyorsak Allah Teala buyuruyor ki onlar Allah'a kavuşacaklarını ve aynı şekilde en son ona döneceklerini bilirler. Bugün hepimiz biliyor muyuz? Biliyoruz. Bugün herkes ölümün varlığını iman etmiş mi? Hak olduğunu biliyor mu? Herkes biliyor. O zaman bu saatten sonra bizler haşyet sahibi olabilmek adına yol alacağız. Allah Teala'nın o sorgusuz sualsiz bir şekilde şehitlerin, sıddıkların arasına aldığı, peygamberlerin arasına aldığı insanlar arasında olmak adına mücadele edeceğiz. Vallahi ben düşünüyorum, bu can bizim değil, bu mal bizim değil, bu dünya bizim değil, bu hayat bizim değil, bu ömür bizim değil. Yani bizim olmayan bir şey için bu kadar çabalamamız, bu kadar gayret göstermemiz, bu kadar üzerine titrememizin bir anlamı var mı? Vallahi yok. Eğer ki bu mal Allah'ınsa, bu can Allah'ınsa, bu dünya Allah'ınsa ve her şey Allah-u Teala'nın takdiri üzerine gerçekleşiyorsa, Bizler de Allah'a kul olduğumuzu iddia ediyorsak o zaman çokça düşünmenin veya çokça kendi nefsine aldanmanın bir mahiyeti var mı? Vallahi yok. Kendini Allah'a adayanlar elbette kurtuluşa erenlerdir. Ama kim de kendi nefsine aldanır ve şeytanın yoluna saparsa Allah Teala buyuruyor ki şeytan seninle beraber onları da cehenneme atacağım. Allah Teala bizi o cehennemden muhafaza eylesin. Allah Teala bizi haşyet sahibi eylesin. Allah Teala bizi sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyenlerden eylesin. Allah Teala cennet yolunu bize kolay eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.